Reiki kursu. Bu kurs herkes tarafından öğrenilebilen oldukça kolay bir teknik olan Reiki'yi anlatmaktadır. Kanji Japoncası olan iki kelimeden oluşan Reiki evrensel yaşam enerjisidir. Uzun süren uygulamalar ve değişik ruh halleri gerektirmeyen Reiki ilk aşamada enerjiyi uzağa aktarmayı işler. Belirli kanalların açılması suretiyle ortaya çıkan enerji ömrün geri kalanında kullanımı öğretilir. Bu kursta tümüyle çok daha fazlasını öğreneceksiniz. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de bu kursa ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için de fırsat sunmaktadır. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. Bu kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatları ile işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz. Bu kursa katılmak için hiçbir altyapıya gerek yok. Hangi yaştan, cinsten olursanız olun şimdi bu kursa katılabilirsiniz. Hemen şimdi ömür boyu erişim için kendinizi ve kariyerinizi, geleceğinizi şekillendirmek için daha fazla neden bekleyesiniz ki?